Bir karşılaş, karşılama yapılmasını istemedim. İstemedim çünkü soru veya sorun Bedrettin Dalan sorunu değil. Onun için kişisel bir karşılamayı özellikle istemedim. Dün gece basından da çok dikkatli bir şekilde kaçarak sessiz sedasız evimize döndük. Altı buçuk yıl kadar önce hiç kimsenin bana hiçbir şey söylemesine gerek olmadan yurt dışına çıktım. Çünkü biliyordum ki kumpasın ucu bana dokunacak. Neden bana dokunacak? Çünkü ben Atatürk'ün evladıyım. Ben Atatürk'ün evlatlarının yetiştirmek çiçekleri var. Bu okulu açtım. altmış yıllık, çok belki de yetmiş yıla uzanan bir derin komplonun içinde maalesef ülkemiz. O derin komployu kırabilmek, ülkemizi Atatürk'ün kurduğu istikamette yürütebilmek adına İstek Vakfı'nı, İstek Okullarını, İstek Liselerini ve Yeditepe Üniversitesi'ni bir zincir olarak kurdum. Bundan daha büyük bir kabahatim olamazdı. Ve mutlaka bana dokunacaklardı. Dokunmak istediler ama dokunamadılar. Yurt dışına çıktıktan sonra maalesef bazı devlet görevlilerini de bana tüyo verdi diye yargıladılar. Oysa ki ben bu programı, bu kumpası o devlet görevlilerinden, hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden yıllar yılı öncesinden biliyordum. Gerçek bu. En azından otuz yıldır biliyordum. Onun için bana hiçbir devlet görevlisinin tüyo vermesine gerek yoktu. Benim Türk devletine hala vereceğim tüyolar var. Bunu bugün buradan ilan ediyorum. Devlet de bunu bilsin.
Ama bu millet, bu devlet, bu insanlık için yapılabilecek en güzel, en hayırlı iş, tekrar söylüyorum, modern, çağdaş, aklı hür, vicdanı hür, irfanı hür, özgür bireyler yetiştirmektir. Bu millete yapılacak, insanlığa yapılacak en büyük hayır. Onun için benim bu yaptığım hayırı kendileri için şer olan, olarak düşünenler bize kumpas kurdular. Gerçek bu. Yalnız şunu biliyorum ki tren kaçtı. Bugüne kadar Allah'ıma şükürler olsun en az yüz bin gerçek Atatürkçü, laik, cumhuriyetçi, kendini bilen, ailesini bilen, milletini bilen, özgüveni olan, dünyayı kucaklayan en az yüz bin genç yetiştirdim. Bu benim ordum değil. Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusu, Atatürk'ün ordusu. Hiçbir gün, hiçbir dakika, hiçbir çocuğumuza dalancı düşüncesi yerleştirmedim. Yerleştirene de daima kızdım. Hiçbir şekilde kendi resmimi okullarıma astırmadım. Yokluğumda asmışlar. Teşekkür ederim asanlara. Ancak bugünden itibaren toplayın. Sadece Atatürk'ün resimleri olur bu üniversitede. Sevgili gençler, altı buçuk yıl, altı buçuk yıl kolay değil. Emin olun, hayatım, hayatım boyunca bir hafta on günden fazla yurt dışında kalamazdım. İlk bulduğum uçaklarla, hatta bazen özel uçak tutarak ülkeye dönerdim. Tam altı buçuk yıl.
Kim ödeyecek bu hasretin bedelini? Kim ödeyecek bu hasretin bedelini? Her gün bütün uçaklar İstanbul'a doğru uçuyordu. Her gün ciğerim yandı. Her gün sizleri özledim. Çocuklarımı özledim. Çok şükür Allah'a. Hasret bitti. Bitti ama, geçti ama, deldi de geçti. Öyle bir atasözü vardır. Allah kimseyi vatanından uzakta bırakmasın. Gerçekten. Kolay kolay beddua etmem. Ama şu kadarını söyleyeyim ki bu yanlışı Türkiye bana değil, Türkiye ülkemize, insanlığa karşı yapan kimlerse, kişilerse, kurumlarsa bu yanlışı yapanlara bir tek bedduam var. Maalesef edeceğim. İçimden geliyor çünkü. Çektim. Altı yıl, her an, her saat, her dakika benim ciğerim yandı. Allah da onların ciğerini yaksın. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Sevgili arkadaşlarım, gençler, evlatlar. Hayatta para belki çok şey. Ama hukukla, hakla mukayese edilirse hiçbir şey. Emin olun sıfır. Hukuk, ta atalarımızın söylediği gibi devletin düzeninin temelidir. İnsanların birbirleriyle olan ilişkilerinin temelidir. Eğer bir ülkede hukuk siyasete kurban ediliyorsa veya kumpaslara kurban ediliyorsa o ülkede kumpasçılar dahil rahat edemezler. Zararını herkes görür. Görmeye başladılar bile. Yazık günah değil mi? Hepimize. Kendilerine de yazık günah değil mi?
Onun için gazetelerimiz her gün sayfa sayfa, her dakika, her saniye ekonomiden bahsediyor. Dolar şuraya çıkmış, dolar buraya inmiş. Dolar çıkar da iner de. Ama hukuku bir defa, adaleti bir defa kaybettiyseniz vay halinize. Daha on beş gün evvel yeni seçilen Yargıtay'ın başkanı aynen şöyle söyledi. Dibe vuran hukuku ayağa kaldırmak görevimizdir dedi. Onlar dahi Türk milletinin karşısında hukukun dibe vurduğunu kabul ediyorlar. Dibe vuran hukukun zulmüne, gadrine.